Otur bakayım bir otur bakayım. Sen babayı özledin mi?
Ödü.
Hadi öp adam babayı bir. Bir öp bakayım. Aferin oğluma.
Havuzunu.
Havuzda gözüne su kaçtı.
Hı.
Hmm. Başka nerede?
Ka.
Kafana ıslandı.
Hı.
Burnuna kaçtı mı?
Kadı.
Oo. Ağzına.
Kadı.
Kulağına.
Ando.
Amca öyle mi yaptı? Hmm. Ben amcayı döverim yarın.
De.
Cici yapmıştır ama yanlışlık olmasın.
Vudu.
Vurdu.
Hı.
Hmm. Alenen vurdu yani.
Hı.
Emin misin?
M.
Hı, tamam ben amcayı o zaman yarın al sana yapacağım. Al sana. Ah yapacağım.
Ah.
Ah yapacağım evet. Amcaya ah yapacağım yarın.
Baba.
Efendim.
Tita.
Tişört.
Koda çiçek.
Koca tişört.
Büyük.
Kocaman büyük.
Ho. A.
Hmm.
Koda ak.
Koca ayak. Emre'ninki nasıl?
Mini.
Minik. Babanın el?
Koda e.
Koca el. Emre'ninki?
Mini.
Minik.
Of.
<laughs> Oha kocaman ya.
Oha.
Ne oldu?
Dudu.
Gözüne kaçmış. Gözünü, gözünü yerim gözünü.
Baba.
Efendim.
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Aldım.
Ne yiyeceğiz?
Duta.
Yumurta.
Koda.
Kocaman yumurta.
Hı.
Başka?
Anda.
Aa, gözü evet.
Dudu.
Oğlum gözümü çıkaracak.